Hayırlı akşamlar. A dokuz Televizyonu tarafından hazırlanıp sunulan Mübarek Şehir İstanbul programımıza hoş geldiniz. Bu akşam canlı yayınımızı İstanbul Çemberlitaş'ta Nuruosmaniye Camisi'nden gerçekleştiriyoruz. Yayınımızda hem bu güzel Osmanlı Camisi'nin tarihinden bahsedeceğiz inşallah, hem de Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın çıkış alametlerinden biri olan Deccal'in dünyanın son döneminde meydana getireceği fitneden bahsedeceğiz inşallah. Nuruosmaniye Camii İstanbul'da inşa edilmiş ilk barok özellikli camidir. Çemberlitaş semtinde Kapalı Çarşı girişinde yer alır. bin yedi yüz kırk sekiz ve bin yedi yüz elli beş yıllarında inşa edilmiştir. Batılılaşma eğilimlerinin mimaride ortaya çıkmaya başladığı bir devirde inşa edilen cami ve külliyesi Osmanlı mimarisinde bir dönüm noktası sayılır. Caminin yer aldığı alanda daha önce Osmanlı Şeyhülislamlarından Hoca Saadettin Efendi'nin eşi Fatma Hatun'un mescidi bulunmaktaydı. Fatma Hatun Mescidi yıkılmaya yüz tutunca birinci Mahmud'un emriyle burada cami inşaatı başlatıldı. Mustafa Ağa ve yardımcısı Simon Kalfa tarafından gerçekleştirilen inşaat, birinci Mahmud'un ölümünden sonra üç yıllık saltanat süren kardeşi üçüncü Osman'ın zamanında Nuru Osmani, Osmanlı'nın Nuru adıyla tamamlanmıştır. Adını Padişah üçüncü Osman'dan ve caminin içindeki ışıktan aldığı söylenmektedir. Cami, medrese, kütüphane, imaret, sebil, türbe ve çeşme ile civarındaki dükkanlar ve hanlardan meydana gelen bir külliye şeklindedir. Kütüphanesi çok değerli el yazması kitaplarla kurulmuştur. Cami yüksek bir kaide üzerinde inşa edilmiştir. Planı kare olup mihrabı dışarı çıkıntılıdır. Yüksek ve geniş çaplı kubbe yan duvarlarındaki büyük kemerlere oturur. Caminin iç avlusu yarım daire şeklinde olup on iki sütuna oturan kubbelerin örttüğü revakı şadırvansız olan bu avluyu çevreler. Caminin içi yüz yetmiş dört pencereden ışık almaktadır. Cümle kapısı üzerinde müezzin mahfili, yanlarda yan mahfiller, mihrabın sol tarafında ise dıştan büyük bir rampa ile çıkılan ve odaları da bulunan hünkâr mahfili yer almaktadır. Caminin beş gözlü son cemaat yerinin iki yanında dışarı doğru çıkıntı yapan birer tane çok zarif minaresi vardır. Minareler ikişer şerefelidir. Caminin içi de son derece güzel ve gösterişli olarak tezyin edilmiştir. Mihrabı, minberi ve caminin içindeki silmeler barok üslupta ve son derece güzel yapılmıştır. Caminin içini süsleyen kısımlardan yazılar hariç diğer yerleri güzel görünüşlü renkli taşlarla süslenmiştir.
Su kaynağının üzerinden yapıldığından dolayı tabanı kemerlerle desteklenmiştir. Bir dış avlusu, bir de iç avlusu vardır. İç avlunun ikisi yanlarda, biri ortada olmak üzere üç kapısı bulunuyor. İç avlu biri ortada, dördü yanlarda olmak üzere dokuz kubbeyle örtülmüştür. Eteği otuz iki pencere ile çevrili olan ana kubbe yirmi altı metre çapındadır. Osmanlı camilerinde kullanılan en büyük kubbelerden biri olan bu kubbe, duvarların üstüne oturan kemerler tarafından taşınır. Kubbe kemerlerinin duvar üzerindeki bitiminden bir kuşak halinde Fetih Suresi yazılır. Kubbede ise En-Nur Suresinin otuz beşinci ayeti yer alır. Şeytandan Allah'a sığınırım. Allah göklerin ve yerin nurudur. Caminin avlusunda bulunan türbeye ne caminin inşaatını başlatan Sultan birinci Mahmut ne de camiyi bitiren Sultan üçüncü Osman defnedilmiştir. Şimdi sizlere bazı kimseler tarafından son dönemde sıklıkça dile getirilen büyük bir yanlıştan bahsederek devam etmek istiyoruz inşallah. Tüm dünyada Müslümanlar şehit edilirken, yüz binlerce insan açlık sınırında yaşarken, hemen her gün şehit cenazeleri kalkarken Deccal neredeki deme gafletine düşmüş insanlar olduğunu görmekteyiz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin pek çok hadisinde kıyamet öncesi anarşinin, karmaşanın, zulmün hakim olacağı bir deccaliyet dönemi yaşanacağı bahsedilir. Rivayetlerde ayrıca deccaliyet sisteminin dünya tarihinin en büyük fitnesi olduğu bildirilir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Deccal fitnesinin tehlikesine Allah'ın Hazreti Adem'i yaratmış olduğu günden bu yana Deccal'in fitnesinden daha büyük bir fitne olmamıştır sözleriyle dikkat çekmektedir. Deccal'in çıkışı Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin rivayetlerinde önemli ahir zaman alametlerinden biri olarak açıklanır. Kitleleri Allah'ın dininden uzaklaştıracak, onları mutsuzluğa, huzursuzluğa, sevgisiz, güvensiz, zalim bir ortama sürükleyecek olan deccaliyet, dünyanın sonunun yaklaştığını işaret eden birçok alametten birisi olarak rivayet ediliyor. Ancak Deccal'in ortaya çıkması beraberinde büyük bir müjdeyi de getiriyor. O müjde, Deccaliyete karşı büyük bir manevi güç olarak ortaya çıkacak, dünyayı Deccaliyetin şeytani ruhundan kurtaracak, insanları yeniden İslam dininin nuruna kavuşturacak olan Hazreti Mehdi Aleyhisselam'dır. İslam alimlerinin eserlerinden anlaşılacağı üzere Hazreti Mehdi Aleyhisselam Hicri bin dört yüzlerde zuhur edecek ve onun kutlu zuhurunu haber veren yüzlerce alamet ulaşacaktır. Bilindiği gibi bugün Hicri bin dört yüz otuz birde yılındayız ve söz konusu alametlerin iki yüzden fazlası tam olarak hadislerde tarif edildiği gibi gerçekleşmiş bulunmaktadır.
Bu da çok kıymetli, önemli ve nurani bir dönemde olduğumuzun bir kez daha ispatıdır. Hem Deccal hem de Hazreti Mehdi Aleyhisselam görev başındadır ve hak ile batılın büyük ilmi mücadelesi başlamıştır. Dolayısıyla bu dönemde yaşayan insanlar bu ilmi mücadelenin hangi tarafında olacaklarına dair kesin bir karar vermek durumundadırlar. Hazreti Mehdi Aleyhisselam tarafında olmak, bu mübarek zatın yardımcılarından ve destekçilerinden olmak, Deccal'e karşı yürütülen büyük fikri, fikri mücadeleye destek olmayı gerektirir ki bu son derece kolaydır. Allah'ın varlığının delillerini anlatmak, Kur'an ahlakını yaymak, İttihad-ı İslam için fikren gayret etmek, Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın geldiğini müjdelemek ve tüm yıkıcı ideolojilerin sözde bilimsel zeminini oluşturan Darwinizmi fikren yıkmakla Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın talebesi, öncüsü ve destekçisi olmak mümkündür. Bununla birlikte Müslüman kardeşlerimiz unutmamalıdır ki Deccaliyet sistemini görmezden gelmek, Deccal ve Hazreti Mehdi Aleyhisselam dönemi, döneminde olduğumuzu anlamazlıktan gelmek, gerçekleşen yüzlerce kıyamet alametinden yüz çevirmek ve zulme suskun kalmak, Deccaliyet sistemine desteklemek anlamına gelir. Deccal'in yaptıklarına karşı sessiz kalmak da ona destek olmak anlamına gelir ve insana çok büyük sorumluluk yükler. Bu nedenle Müslümanların böyle bir dönemde Deccal nerede ki? Deccal'den bahsetmeye ne gerek var? Mehdiyet'in bu kadar çok üstünde durmaya ne gerek var? Gibi hadislere ve ayetlere uygun olmayan bir mantığa sahip olmaları son derece tehlikeli olur. Her şeyden önemlisi ahirette hesabı verilemeyecek bir gaflet halidir. Çünkü Deccaliyet şu anda dünya tarihinde görülmemiş büyüklükte bir fitneyi tüm toplumlara yaymıştır. Deccal insanları esir almış, ekonomik krizlerle onları kuşatmış, sokağa çıkamaz, dostuna güvenemez, huzurlu yaşayamaz, adeta rahat nefes alamaz hale getirmiştir. Deccaliyet insanların annesini, babasını, evladını, sevdiklerini öldürmekte, ailesini parçalamakta, fakir bırakmakta, onurunu, haysiyetini elinden almakta, onları sevgisiz, saygısız, yalnız ve mutsuz yaşamaya mahkum bırakmaktadır. Buna rağmen tüm bu belaların içinde yaşayan bir kısım insanlar Deccaliyet yokmuş, hiç böyle bir bela yaşanmıyormuş gibi davranmakta ve Mehdiyet'in duyulan acil ihtiyacı reddetmektedir. Tüm Müslüman kardeşlerimizin şu gerçeği görmesi gerekir. Deccal faaliyetleri tüm dünyayı kan gölüne çevirmiştir ve çevirmeye de devam etmektedir.
Deccal bu dönemde gelmeyecektir. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın gelmesine ise daha yüzyıllar var diyen kişiler dünyanın içinde bulunduğu bu durumu samimi bir bakışla değerlendirmelidir. Deccal nerede ki? Deccal'i göremiyoruz diyenler Felluce'deki, Afganistan'daki, Filistin'deki, Doğu Türkistan'daki, Sudan ve Nepal'deki, Somali'deki duruma bir bakmalıdır. Deccal nerede sorusunun cevabını burada bulacaklardır. Deccal şu anda Amerika'da, Afganistan'da, Irak'ta, Nepal'de, Doğu Türkistan'da, Keşmir'de ve dünyanın dört bir yanındadır. Tüm gücüyle insanları yok etmeyi, kan dökmeye, parçalamaya devam etmektedir. Müslüman kardeşlerimizin deccaliyeti fikren ezmek için Allah'ın varlığının delillerini anlatmaları, Darwinizmin bir sahtekarlıktan ibaret olduğunu ispat eden bilimsel delilleri yaymaları, Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ı müjdelemeleri ve Türk İslam Birliği'nin bir an önce tesis edilmesi için gayret etmeleri son derece önemli ve acildir. Hiç kuşkusuz ahir zamanda yaşanacak altın çağ gün geldikçe yaklaşmaktadır. Yakın bir zamanda inşallah tüm insanlar sevginin, merhametin, şefkatin tam anlamıyla yaşandığı, bolluğun, zenginliğin, refahın, huzurun hakim olduğu, sanatın ve estetiğin en güzelinin görüleceği bir dünyaya kavuşacaktır. Kadınlar, yaşlılar, çocuklar güven içinde gezebilecek, neşenin, canlılığın, dostluğun yaşandığı cıvıl cıvıl ortamlar her yere hakim olacaklar, olacaktır ve bu günler inşallah çok yakındır. Evet, A dokuz Televizyonu tarafından hazırlayıp sunduğumuz Mübarek Şehir İstanbul programımızın sonuna geldik. Tüm izleyenlerimize hayırlı akşamlar diliyoruz.